Duzzdingo kanalına hoş geldin. İyi seyirler. Elden Ring Randomizer nedir? Bu seride karşımıza çıkan bütün eşyalar ve bosslar normalde olandan farklı olacak. Peki kurallar ne? Bir bölgeyi bitirmeden başka bir bölgeye geçmek yok. Ve karşımıza çıkan bütün silahları olabildiğince kullanmaya çalışacağız. Bosslar ise ekranın altında health bar çıkan bütün düşmanlar boss. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Joystick'imizi de ayarladık. Kahvemiz hazır. Anahtarları özellikle rastgele yapmadım. Çünkü bölge bölge oynayacağım ya. Ah, sonunda bir zırhım var. Şurada dehşetli bir item da var. Hop. Burayı önceden söyledik ya, demiştim bana ya. Mimic Tear. Aman yarabbi. <laughs> OP bir Spirit Ash daha oyunun başından. Sen bir dur, ne yapıyorsun ya? Neyse. Flask müzik. Ya zaten amacım bölge bölge oynamak olduğu için o şeylere ihtiyacım olacak dedim ve yerleri değiştirse çok uğraşırız dedim. Amaç burada düşmanlar ve genel silahlar olduğu için. İyi, daha sende var ya. O elindeki zopayı bana versen ben bayağı rahatlarım ha. O vurabilir miyiz kafanı? Vurabilirdik de vurmadık ya, aman. Ölmüştün ya sen. Uf. Tamamen şansa bir kaçıştı. Başlangıç klasından şöyle göstereyim şimdi. Şu. Katar. Yok. Margit'e gitmedim. Yukarı tarafa Stormveil'e hep beraber başlarım diye düşündüm. Şuraya gittim. Buraya gittim. Godfrey çıktı. Şeydeki. Leyndell'de bir tane çakması var ya onun.
Aynısı ama çakması işte. Sen anladın. Şu ana kadar bir ejderhayı boş verdik. Bir de Night Cavalry var ya. Gece botu. O da çok uzaktan değil. Peninsula'dan geldi. Ya orada olursam ben vuramam onu. O da Earth Tree Avatar. Ölmedik. Ölmedik. Burada bir arkadaşımız vardı. Gelecek mi? O arkadaştan tiksiniyorum ben. Oo.
If it isn't Darius,
Aha, Yuna geldi. Yura.
the bloody finger, the end is nigh. For you and your cesspot.
Hallet be. Teşekkür ederim be. Runa. Strength mi istiyordu? Strength istiyordur. Mantıken. Strength ve int tamam. 13'e 15'in yetmesi lazım. Doğru hesapladıysam. Kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz hala. Hesabı doğru yapamadık. Neyse. Olsun. Amaç geliştirmek zaten. O yönde geliştirdik. Ama Limgrave sayısını düşürmem lazım. Bak onu. Dur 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 dur. No. <laughs> Ay. Barutlu şey koymuşlar yanına. Şu şey var ya. Radah'nın çölünün ilerisinde bir tane mağara, şey dungeon var. Mağara değil. İç savaş gerçekleşiyor orada. O nasıl olur acaba? Patches.
Güzel, yakışıklı bir armor geldi.
You just help yourself to a man's personal belongings, huh?
Seviye oluyoruz.
You scheming little thief.
Ama yakışıklı olalım.
The gods demand repentance. Cough up your coin. All of it.
Sen de yakışıklı olmuşsun ha.
Wait, wait, please.
Seni öldüreceğim.
I surrender. White flag and all.
Öldürmesem bu bir şeyler satıyordu değil mi? Hayır, öldüreceğim ya.
Sake, I can. Thanks, boy. Fine. Have it your way. You'll get what's coming. We're about to make out like bandits, boys.
Üf. Ne vurdu ya? Sırf hırsımdan öleceğim ha.
Special circle for
Aa, bu salak animasyonu şeyde kullanıyorlardı oyun başında. PvP dövüşlerinde tık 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 tık. Onu hatırladım. Ölüm sayacı, ölüm sayacı 1. Ölüm sayacı 1 değil ki. Kaç defa öldüm? Bence vurdum ama neyse.
Wait, wait, please. I surrender. White flag and all.
Böyle okkalı bir tane vurayım da.
For Pete's sake, I can see. Christ. Thanks, boy. Fine. Have it your way. You'll get what's coming. We're about to make out like bandits, boys.
Sir Gideon Ofnir.
Veya ne bileyim bu diğer Souls oyunlarında da var ya, standart olmasından ziyade öncekinden bir şey getirse. Patches Bell Bearing tamam. Steel Fire Torch. Peki. Bakalım bu katakum nasıl? Bunlar daş değil mi zaten? Daşa. Aa değil. Çünkü herkes farklı. Rellana's Twin Blade. Bu da ama şey istiyordur. Her şeyi istiyorsun ya. Uf. Rellana's Twin Blade. Bakıyoruz. Abi Rakshasa geldi. Bununla olmaz bu iş. Ya bununla çok olur sanki. Sizin poison'unuz kırılmıyor mu ya? İyileştirmesen iyiydi. Mimic Tear alayım mı ya? Onun kılıcı daha büyük. Bu nasıl bir hareket ya? 3.
Biraz az vuruyoruz ama yenilmez gibi durmuyor ya. Ah, vurmamaz dedim. Hadi bakalım. Uuu. Oldu. Bu da gitti. Yaşasın. Allah Allah. İki tane boss'tan terzi şeyleri çıktı ya. Hayırdır be. Yürü be. İşine bak be. Allah Allah. Hayırdır ya. Şurada bir yerde şey olacaktı. Gördün mü geleni? Onlardan PTSD'm var zaten. Sen fazla rune veriyorsun, seni keselim. Şimdi Margit ne olacak? Hadi bakalım. Tahmin. Godfrey. Godfrey olur. Hele o sarışın Godfrey olursa daha güzel olur. Diğer Godfrey olmaz. <laughs> Diğer Godfrey istemiyorum.
Foul tarnished.
Bu sinematik de çok iyi.
In search of the Elden Ring.
Emboldened by the flame of ambition.
Margit yerine Morgott geliyormuş. Daha can sıkıcı olalım.
Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell.
Ay, pelerin de çirkin ama pelerinsiz çok daha çirkin. Abi bu ne ya? Bir dur Allah sen ya. Abi o kılıçla olmaz da bununla olur mu yani?
These foolish ambitions to rest.
Şimdi bizim round table'a gitmemiz için bunu kesmemiz mi lazım? Biraz daha beklesin round table oldu. Şu şeyi geliştirelim. En azından havalı kılıç kullanalım, bir şey yapalım. Vallahi nefessiz kaldım. Görünce nefessiz kaldım ya. Aman. Bakalım buradan ne gelecek. Olur. Seni hallederiz. Ulan. Ulan.
Silahı değişmiş ama büyüsü değişmemiş. Ben böyle bunu hatırlıyorum ya. Bunu kullanıyor diye hatırlıyorum. Oathseeker Knight Helm. Olur. Peki. Öldük mü? Öldük. Kilise mi? Bu aşağıdan mı giriyorduk ya? Sahilden girdiğimiz bir tane vardı. Sanki sahilden girdiğimiz bir tane vardı. Ne oluyor be? Senin dediğin de farklı. Oo. Eyvah. Dar alanda kısa paslaşmalarda kaybederiz diye düşünüyordum ama hayır, o çiçek beni nasıl oradan vurdu anlamıyorum. Yani gerçekten unutmadı beni. Havaya kaldırdı, dedi ki bu burada denk gelir, ben bunu atayım buraya. Şunu alabilir miyim? Sadece şunu. Bakalım bu neymiş? Bunun poise'u çok düşüktü diye hatırlıyorum. Ha, poise'u da alıyormuş ilk darbada. Fate'e mi arttırayım? Ama ondan sonra da onu arttırırım. Hiç düzgün bir şey vermiyorsunuz arkadaşlar. Heh. Teşekkür ediyorum.
Bu ne oğlum, bu düşman? Ha bu şey. Karınca. <laughs> Maşallah karıncanın müsait yerleri bayağı iyiymiş. Pumpkinhead. Ben de şey diyorum, bu Peninsula'nın ana boss'u. Kılıç, büyük kılıç köpek var. Oo. Oo, çok güzel. Boys hemen kırıldı. Bir tanesini halledersek çok kolay ya. Bu ne yapıyor orada? Ne ara arkama geçtim bilmiyorum ama. Güzel, birini hallettik. O tepeye atacağını sandım ya. Tamam ya, bunu da hallettik. Kılıç, silah vermiyorlar. Yeminliler. Yeminliler ya. Ama Rellana'nın çift kılıcını kullanmak istiyorum zaten, o yüzden. Buradan gidilmiyorduysa nasıl gidiliyor diyeceğim. Şurada bir mağara var sanırım. Ters taraftayım. Ben de öyle biliyorum da buradan geçebilirim diye düşünmüştüm. Wow, burası mıymış? Oyunun başladığı yer. Yukarıdaki item böyle alıyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum bile. Neyse, madem buraya geldik. Şuradaki yere gidelim.
Aşağıda bir şeyler ölüyor. Ben de level alıyorum ama. Hah geliyor. Ulan daha demin ne güzel gelmiyordu ya. Ha yok gelmiyor. Yukarı çıktı. Lan! Buraya ne ara geldi? Ben de o balkona gitmeye çalışıyorum. Sanırım bunun devamı o. Burasının devamında sanırım. Valla başardık. Sen nesin? Inquisitor's Grendel. Valla burası o balkon değilmiş. Onu öğrendik. Geliyor. Ah! Ne biçim canın var senin be. Geldik. Boss fight'a geldik. Uf. Hadi bakalım. Olur. Golem olur. O kadar zor olacağını zannetmiyorum.
O kadar zor olacağını zannetmiyorum.
Bunu hallederiz ya. Bu o kadar zor değil. Hadi yarısını götür. İyi, 3 kez.
Böyle çok az vuruyor. Bir tane kaldı. Buraya gelmişken ölmeyelim. Aha. İki kez R2 vurunca bütün poise'u gitti. Sen ne vereceksin? Ha, güzel silah. Ve Golden Seed de iyi. Takip edip videoyu beğendin mi?